Biz hep aşağıdayken Zeytinburnu önünden geçerdik, yemek için geçerdik devamlı. Şimdi birden geliyor, hep aç kalıyorum.
Çatal eksiğimiz olabilir.
Adem Bey sizler de buyurun.
Korkmayan kalpten ve kabul olmayan duadan sana sığınırız. Senden sıhhat, afiyet ve ahlakın en güzelini dileriz.
Amin.
İşlerimize kolaylık, sofralarımıza bereketler ver.
Amin.
Lillahi Teala Fatiha.
Şimdi kırk, kırk yılın kırk adım daha var.
Ağırladı. Karnımızı da doyurdu. Şimdi biz e, dernekler olarak ve de e, ZEYDEF olarak yeni alacak olduğumuz derneklerin ilkinde Adem Bey'den Afyonlar Karahisar Derneği'nden başladık. Sırayla Balıkesir, Kars, Ardahan, Iğdır, öyle e, Erzincanlar, kim katılmak istiyorsa devam edeceğiz. Bu arada bize e, kayıt olmayan, bizde kayıtsız olan işte Rumeli Derneği var. Başka neler var? Nihat'cığım?
Rumeli Derneği var yani.
E, Tra- Trakyalılar var.
Trakya var. Trakya. Trakya var.
Onlara da ziyaret ederiz. E, edeceğiz.
Oldu mu ya?
Bünyemize katacağız. Geniş bir aile olmayı düşünüyoruz.
Diğer,
İnşallah bize yardımcı olurlar konularda.
Diyarbakır'daki de değişmiş herhalde. Çermikler Derneği.
Değişmiş mi? Tamam, onları da biz ziyaret ederiz.
He, yeni şey.
Bir Şimdi öncelikle biz e, bu akşam bir toplantı yapamıyoruz. Yani karar alamıyoruz. Karar alamamızın asıl nedeni de e, divan başkanımızın e, şeyleri divandaki tutanakları teslim edemediğimizden dolayı, artı e, işte dernekler masasına gidemediğimiz dolayı şu anda bir karar alamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Sadece ziyaret yapıyoruz. Bu da güzel ama ayın on dördüne kadar bunu bitirmemiz gerekiyor. Ahmet abi arayacağız. Bir şekilde gelecek. Ayın on dördü son gün. En azından onun, onuna kadar gelmesi gerekiyor. Ee, onun haricinde kısa zamanda önümüzdeki hafta olabilir. Balıkesir'le Adem kardeşimize gideriz. Şimdi e, yönetimi dediğimiz gibi sonra yapacağız. Ama burada iki tane belirleyici arkadaşımız var. Birisi Adem kardeşimiz, sekreter olarak daha önce de konuşmuştuk. Bilmeyen arkadaşlara da şey yapalım. Sayman olarak da Ayhan Ali Yılmaz'ı maliyeci kardeşimiz.
Mehmet burada
E, parayla işiyle uğraştığı için onu da o şekilde yapalım diyoruz.
Musa İsa'nın Murat var ya şey, Arap Camii'nin karşısındaki kaldırımdaki.
Artı e, Bu görev dağılımını yaptıktan sonra veya yapmadan önce şu anda yer aramaya başlıyoruz.
Marketin dibi, marketin dibi. He, he, oraya oraya.
Başladık yani, bir yer aramaya başladık. Uygun, yakın bir yer olsun diyoruz. Yani çok fazla da büyük bir yer de gerekmiyor. Bu kadar da olsa bize yeter, değil mi Nihat Başkan?
Yine adliye bölgesinde bildiğiniz, böyle bildiğiniz bir yer varsa haberleşelim.
Adliye bölgesinde tabelamızın tabelamızın güzel he, tabelamızın güzel gözükecek olduğu, ZEYDEF tabelasının görünecek olduğu yerde bir tutalım diyoruz. Yani bir milyarı geçirmemeye gayret ederiz. Çünkü onun daha giderleri de var, ekstra giderleri de var.
Bu
Bu arada Çankırılılar Başkanımız yok. Artı Elazığlılar Dernek Başkanımız yok ama arkadaşlarımız onun yerinde. Onun seçimi varmış. Bu akşam bir toplantısı varmış Nazır Başkanımızın. Hepinize selamları var. Ee, Konyalılar var. Ha, onu, onu da söyleyeyim, demeyi unuttuk. Konyalıları da bir ziyaret edelim.
Konya Dernek Başkanı değişti.
Ee, değişmiş. üç beş arkadaş gelmek isteyenler, yani toplantı mahiyetinde değil de müsait olan arkadaşlarla gideriz.
Evet. Öyle gitti.
Birkaç arkadaş hayırlı olsun.
Evet, ziyaret hayırlı olsun mahiyetinde gidebiliriz.
Biz de hepsini ararız. Ararız bir gün önceden başkanlarımızın hepsini arayacağız.
mesajları atarsınız gene katılan katılır yani.
Evet, mesaj atarız. Ee, müsait olan, işi olmayan katılabilen.
O tür yerlere zaten üç dört kişi gitmek lazım. Şöyle kavurla gitmek şey olmaz.
Bugün e, defterleri işte hepsini, bütün şeyler, evraklarımızı teslim aldık. Kaşelerimizi, e, mühürümüzü, her şeyimizi teslim aldık. Bir tek e, Yıldıray Başkan toplantıdaymış. Şifre. Bu internet şifresini verecek bize.
İnternet erişim şifresi,
O kaldı.
Face, Facebook sayfasının şifresi.
Evet, Facebook sayfasının şifresini. Onları alacağız. Yarın onu da alacağız. Her şeyimiz tamamlanmış oluyor. Eksik bir şeyimiz yok.
Şimdi şimdi daha veremedik şeyi. E, evrakları, tutanakları daha
Yok, daha gönderilmedi.
İşte Ahmet Bey o.
Ee,
ne var eksik orada şimdi? İmza mı eksikliği var?
Ahmet tabii Divan Başkanı imzası
Divan Başkanı şu anda İstanbul'da değil. İstanbul'da
Evet.
Çankırı'da.
olmadığı için Divan Başkanı Çankırı'da, onun gelmesi bekleniyor.
Niye o eksik oldu yani? İmzalayıp da git, gitmedim o zaman? Nasıl oldu anlamadım.
Yani o akşam hemen gideceğim dedi. Bizi çağırdı. Madem o zamandan bitmiş, yap hazırla, hazırlayın.
Altta bir imzalasa yeterdi ya.
O Yaşar'ı gönderme, Yaşar Dizdar'ı. Yap hazırla, imzala, öyle git yani.
Yani alacak, yani en fazla bir saatini alırdı onun.
Ya evet.
Tutmasa en fazla.